Merhaba arkadaşlar. Bugün e, araba nasıl kullanılır ikiyi çekiyoruz. Birincisini çektik, çok beğenildi. Biz e, karar verdik ikincisini de çekmeye. Çok yoğun ısrar, istek üzerine. Bir de eksik kalan yerler vardı. Onları tamamlayacağız. Şimdi e, otomobili kullanmak için ilk önce anahtara ihtiyacımız var. Otomobil nasıl kullanılır? E, bir de otomobile ihtiyacımız var her zamanki gibi. Otomobilimiz var, anahtarımız da var, e, plakamız da var. Şimdi kullanabiliriz. E, şimdi ilk önce otomobile binerken ne yapıyoruz? Açtık. Açık olduğuna emin olduk. Baktık. Açık. Lastiklere bakıyoruz. En önemli şey. Lastikler havası nasıl? Patlak mı? Değil mi? Onları kontrol ediyoruz. Evet. Dört lastiğimiz de iyi durumda. İnik falan değil. Demek ki e, kullanılabilir. Arabada çalışıyorsa. Lastikleri yumuşak tercih ediyorum ben. Siz de yumuşak tercih edin. Çok kullanacağız diye e, lastik değiştirmeyelim diye sert lastik almayın. Tamam. Onu e, özellikle söylüyorum. Arabaya en çok e, ihtiyacımız olduğu zaman yağmurlu zaman. E, yağmurlu zamanda da sert lastik yola tutunmuyor. Ama yumuşak lastik olunca yola tutunuyor arkadaşlar. Yani benimkiler de yumuşak lastik. E, bunlar Finlandiya işte soğuk ülkelerde kullanılan kış lastiklerinden. Yani soğuk hava lastikleri. Tamam. Şimdi önce arabamıza kameramanımız binsin. Buyurun. Kameramanı, kameramanımıza. Kameraman. Türkçe bir türlü söyleyemedim. Evet. Tekrar merhaba. Arabanın içindeyiz şu anda. Arabamıza bindik. Koltuk anahtarını soktuk. Hemen emniyet kemerini takıyoruz. Emniyet kemerini taktıktan sonra rahat bir pozisyon alıyoruz. Direksiyonu ayarlıyoruz. Koltukları ayarlıyoruz. Şu anda benimkiler e, kendi şeyim olduğu için ayarlandı. E, hemen unutmadan cep telefonunu çıkartıyoruz. Hemen buraya koyuyoruz. Cep telefonu çalsa da bakmıyoruz arkadaşlar. Tamam. Eğer Bluetooth'unuz varsa. Ama bakmayın yani. Ben bakmıyorum. Çalsa da sessizde telefon bakmıyoruz. Navigasyon için e, takma yerimize. Şimdi otomobilin vitesleri de boşa aldım. E, şimdi kontak anahtarını çevirdim. Yani e, şimdi arkadaşlar çevirdim. Hani motor kızdırma diyoruz biz buna. Bu kış şartlarında tamam peki lazım oluyor bu. Ama şimdi bahar aylarında veya yazın o kadar da pek lazım olan bir şey değil. Ama kış şartlarında biraz motor kızdırması yaptırırsanız olur. Otomobiller ilk kontağı çevirdikten sonra bekle, bekleyebilirsiniz. Ama yeni model arabalarda bunlar pek sıkıntı olmuyor. Yani şimdi bu o yüzden de hani ister yapın ister yapmayın demeyeceğim. Soğuk, soğuk havalarda yapabilirsiniz. Yazın zaten motor ısınıksa öyle bir şey yapma, bekletmenize gerek yok.
E, ne dedik biz, yağmurlu havalarda buğu yapıyor ya camlar. Ne yapacakmışız? Klimayı açacakmışız. Klima e, açtığımız zaman buğusu gidiyor. Şimdi biz normal şartlarda aldık. Hemen direksiyonumuzu ayarladık. Dikiz aynamızı ayarlıyoruz mutlaka. Dikizlere baktık. İyi. Hala bak ben şu anda ayarlı ya. Siz ilk defa arabaya bindiğiniz, başkasının arabasına bindiğiniz farz ediyorum. Tamam. Kontak anahtarı burada. E, debriyaja basmaya gerek yok bu araba için. E, bazı arabalara debriyaj istiyor. Vites boştayken çalıştırıyoruz. Hemen başlayacağım ben çalıştırmaya. Çalıştırdım. Fazla kontağı fazla tutmuyoruz marş motoruna. Hemen marşı verdi, anladık mı? Hafif gaz da verdik. Süper. Şu anda çalışıyor. Şimdi otomobilde ne var dedik? E, kaldırmak çok önemli. Otomobile ilk kalkış. Şimdi kalkış için debriyaja e, şimdi şu anda el freni çekik. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden de frende falan ben boşta. Şu anda ayaklarım da boşta. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Frene basıyorum. Bak sağ ayağımla manuel, e, bir otomatik değil bu. Frene bastım. El freni indirdim. Tamam. Frende. Araba milim oynamaz. Okey. Şimdi debriyaja basacağım. Aynı bak debriyajı köküne kadar basıyorum. Ona alıştıracağız, tamam mı, bacaklarımızı? Soldaki en en sol olan debriyaj, tamam mı bu? Görüyorsunuz mu? Bu debriyaj. E, debriyajın köküne kadar bastım. Birinci vitese attım. Bak birinci vites burada. Bak burada gösteriyor zaten bir, iki, üç diye, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş. Bu en kolayı nasıl biliyor musun? Bu boşta diyelim. üç ve dörde gider. Tamam mı? Boştayken bak. Boşta şurada şu anda ortada üç ve dördün e, arasında. Yani üç ve dörde gider. Sola çekip buraya yaptığınız zaman bir ve iki. Okey. Böyle sağa doğru çevirdiğinizde bak burada da mandal var. Mandalla bu R dediğimiz şeyde geri oluyor. Geriye. Okey. Şimdi bunu anladık. Şimdi kalkışı yapıyorum. Debriyaja bastım. Birinci vitese attım. Bak attım. Attım. Hafif. Ya sizi yokuş şeyini göstermeyeyim. Normal gaza veriyoruz. Hafifçe debriyajdan kaldırıyoruz ayağımızı. Sonra ikinci vitese atıyoruz. Dururken de debriyaja bastım. Frene bastım. Vitesi boşa aldım. Durdum. Araba istop etmiyor şu anda frende. Tamam. Tekrar gösteriyorum. Debriyaja bastım. Bak debriyaja basmadan vitesi değiştirmiyoruz. Birinci vitese taktım.
Hemen bak ayağım gazın yanında ya. Bak frenin yanından hemen gaz vereceğim. Düz yoldayım ya. Düz yolda olduğum için pek önemli yok. Debriyajdan hafifçe zaten ayağınıza alıştıkça hiçbir arabayı titretmeden hemen boşa aldım. Frene bastım. Bak debriyajdan ayağımı çektim şimdi, tamam mı? Bak ayağımı debriyaja köküne kadar bastım. Sonuna kadar. Birinci vitese taktım. Bak frenden ayağımı çeker çekmez ya, ama eğer yokuştaysak arkaya doğru kayar. Tamam mı? Bak hemen şey yaptım. Araba kendi kendine gidiyor. Şimdi bak e, yokuşta iş değişiyor. Yokuşta kalkışta değişiyor. Arayı, arabayı hafif titretmesi gerekiyor. Şimdi çok güzel gittik. Otomobil geliyor karşıdan. Hiç önemli değil. Evet. Evet. Şimdi hafif ikiliye gaz verdim. Yokuş ineceğiz. Bakıyoruz. Enayilik var mı yolda? Yok. Tamam. Çok güzel. Bak arı kovanları var burada. Arıcılık da yapıyorlar. Evet. Şimdi bak ne kadar güzel yokuş var. Şimdi kaldırımı göreceğiz, tamam mı? Sola verdik sinyalimizi. Dönüyoruz. Döndük. Döndük. Yokuşta kalkışı göreceğiz. Ha, bir de arkadaşlar e, şu dörtlere ekim ben. Şimdi arkadaşlar e, dokuz çeyrekti biliyorsunuz. Eğer üstün sürüş tekniklerinde onu on geçe diye gösterecekler size. Tamam mı? Yani e, onu on geçe eğer şeyse, tamam mı? Bu e, tabii daha bir fark ediyor direksiyonu çevirmek için. Ama siz dokuz çeyreğe devam edin. Bu şekilde. Yani hafif tam bu şeyde değil de hafif. Bu zaten direksiyonda bak ona göre ayarlamışlar, tamam mı? Bu şekilde de kullanabilirsiniz eğer çok hızlı zamanlarda. Yani tutuş şeklimiz bu olacak arkadaşlar, tamam. Yani şey olmayacak şuradan. Buradan yani rahatça tutuş şeklinizi böyle düz yaptığınız zaman direksiyonu tutabilir. Tamam. Okey. Yani böyle, böyle bu şekilde mesela kaza anında da bu şekilde tutmanız gerekiyor ki bu da arka boyunluk ne dedik biz birinci videomuzda söyledik, boynumuz kırılmasın diye. Allah aşkına al, hani kaza olmasın da bu şekilde tutacağız yani. Kafa kafaya gireceğiz. Eğer direksiyonu kırarsanız, yandan çarpımı darbe alırsanız ee, daha kötü olur sizin için. Ona çok dikkat edelim. Şimdi yokuşta nasıl kalkıyoruz diyelim bakalım. Ee, düz düzde kaldırmış gibi götürmeye çalışalım. Hemen biri alalım. Bak arkaya doğru kaydı araba, gördünüz mü? Bak gösteriyorum. Normal düz yoldaki gibi kaldırırsak arabayı, bak birinciye attık. Ayağımızı frenden çekeceğiz. Gaza atacağız. Ondan sonra bak hafif kaydı, gördünüz mü arabayı? Bak toprak var diye de pati atıyor hatta. Bak. Bak yapıyorum. Al.
Bak bazıları size böyle gösterecek. Bu yanlış. Niye bak? Araba kaydı gidiyor. Arkadaki belki de arabayı bak. Bir de pati yapıyor. Yani toprak bir zeminde pati yapıyor. Bak tekrar deniyorum. Bak ne kadar yanlış olduğunu siz de göreceksiniz, anlayacaksınız. Bak kameradan da belli oluyordur bak. Bak şimdi debriyajda sonuna kadar bak ayağımı frenden kaldıracağım, gaza vereceğim, ondan sonra debriyajdan çek. Bak araba kaydı gitti. Tamam. Ne yapacakmışız o zaman? Bak doğrusu bu. Ben size doğrusunu anlatıyorum. Yarım debriyaj yapacağız. Bak şimdi. Bak hafif araba titreyecek, tamam mı? Bak. Birinci vitese taktım. Bak. Bak. Araba istop edecek gibi şey yapıyor. Bak. Yarım debriyaj yaptım. Gazı verdim. Sıfır kaydırarak yapalım biz bunu. Bak. Bak yarım debriyaj. Gördünüz mü? Hafifçe gazı veriyorum. Hiç arabayı kaydırmadan. Şimdi o kadar yokuşta milim kaydırmadan kaldıracağız arabayı. Aynı şekilde verdim bak. Bak milim kaydırmadım, gördünüz mü? Milim kaydırmadım. Niye biz yarım debriyaj? Tam motor istop edecek etmeyecek. Ya arkadaşlar diyorlar ki işte baskı balatayı yersiniz. Ya arkadaşlar ben yirmi kaç yaşından beri, on yedi on sekiz yaşından beri araba kullanıyorum. Araba hiç arabasız kalmadım Allah'a şükür. Hiç de bir günde olsun baskıları değiştirmedim. Tamam. Onu değiştirmedim. Onu şey yapalım. İşin doğrusu bu. Size nasıl öğretiyorlar bilmiyorum. Hemen bak, e, görüş alanımız için camı sileceğiz. O da evet, sildik camımızı. Suyumuz bitmek üzere ya da yokuş yukarıyız diye yapıyor. Evet. Tamam. Şöyle dörtleri kapatalım. Sağa doğru sinyal veriyorum bak. Bekliyorum. Beklemek ayıp değil. Bekledim. Baktım müsait. Döndüm. İkinci vitese hemen atıyorum. Hiç beklemiyorum. iki dedim. üç dedim. Devirde iki bin beş yüz devir geçmeyeceğiz. Yani iki bin beş yüzde üç bin devirde. üç bin devirden sonrası aşırı sarfiyat yakar ve de gerek yok, motoru bağıttırırsınız. Tamam mı? Motoru bağıttırmadan e, ikide bir gazdan ayağınızı çekerek değil. Ne kadar e, otobüs gibi düşünün. Ne kadar o şekilde duruyorsanız ve kalkıyorsanız böyle böyle anam araba var. Bu araba kullanmak değil arkadaşlar. Tamam mı? Onu baştan söyleyeyim ben size. Öyle kullanan arkadaşlar hani hayatının belirli bir döneminde oluyor ama bu bu o değil de, tamam mı? Sola ben sinyal veriyorum adam gibi.
Devam ediyorum. Bak yokuş aşağı. Ha, ikinci viteste iniyorum. Bak vite, viteste iniyorum ben. Tamam. Eğer çok şey yaptığı zaman klimayı açıyorum. Bir de üstüne klima sokuyorum devreye. Daha da yavaş gidiyor. Doğru bir şey değil arkadaşlar. Yokuş aşağı hızlı gitmek doğru bir şey değil. Arabayı hakimiyetini e, çok zorlanırsınız, tamam mı? Ben bisiklet kullanırken de yokuş aşağı, yokuş yukarı daha hızlı çıkılır. Yokuş aşağı yavaş inilir. Fazla böyle e, şeye gerek yok. Okey. Sola sinyalimi veriyorum. Bak dur işareti var. De, ne demek? Sen tali yoldan geliyoruz biz. Ana yola çıkacağız. Bu müsait. Ama sola sinyalimizi verdik. Döndük. Bak keskin viraj işareti var burada. Devam ediyoruz. Bu şekilde arabamızı bak viteste iniyorum ben. Viteste daha az yakar. Rolantide eğer boşta, biz boşta böyle inersek rolantide yapar. Ee, ne yapar? Daha fazla yakar. Tamam mı? Bak mesela yokuş aşağı klimaya sokalım devreye. Bak klimada bir baskı yapıyor motora. Daha yavaş iniyor. Mesela bunu kullanabilirsiniz. Tamam mı? Ona bak. Şimdi üçüncü vite, dördüncü vitesteyim. Rahat rahat iniyorum ya. Rahat rahat iniyorum. Ne acelem var? Bak viteste inin. Tamam mı arkadaşlar? Viteste arabayı boğattım. Bak iki bin devirde viteste rahat rahat iniyorum ben. Ne olacak, ben biraz daha hızlanmak isteyince biraz boşaldım. Kendi kendine hızlanıyor. Beşinci viteste inerim. Tamam. Mesela sağa duracağız. Mesela şuradan dönüş yapalım. Sağa. Arkaya baktık. Bir şey yok. İkinci vitesi aldım bak hemen ben. Niye burada ikinci vitese takacağım için. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buradan da sola verelim. Şöyle kıvıralım arabamızı. Süper bir vaziyette. Evet. Otomobilimizi bu şekilde el freni kaldırdık. Şeyimizi yaptık. Evet arkadaşlar, e, araba e, sürüşümüz bu. Fazla hız yapmıyoruz kesinlikle. Ya acele giden ecele gider diyorum. E, kesinlikle arabayı efendi gibi böyle şeylik yapmadan kullanmaya çalışıyoruz. E, şu an içinde söylemek istedim. Eğer yeni e, şey yapıyorsanız, ehliyet kursunda gidiyorsunuz. En önemli şey e, kaldırış e, ve şey. Bir de paralel park olayı var. İnşallah onu da çekeriz bir ara sizinle beraber. O var mı buralarda yakın bir yer hemen park etmek için bilmiyorum. Eğer varsa gidelim. Neyse. Önemli değil. E, otomobili kaldırmayı e, ve götürmeyi öğrendik. Otomobili e, nasıl kullanacağımızı da görmüş olduk. Sadece en son kez kaldırıyorum ve şeyimi bitiriyorum. Şeyimi bitiriyorum. Biraz kızdırma. Zaten sıcak da motor. Neyse bastık. Tamam. Bastık. Yokuş aşağıyız zaten. El frenimizi indirdik. Debriyaja bastık. Birinci vitese attık.
Hafif gaza dokunduk. Debriyajdan ayağımızı çektik. Devam ettik. Dururken de frene bastık. Vitesimizi boşalttık. El frenimizi çektik. Kontağımızı kapattık. Ben viteste bırakıyorum arabayı. Ha, bir esprisi var mı? Yok. Direksiyonda sağ veya sola kıvrık olarak bırakırsanız çok iyi olur. Hepinize e, şimdiden iyi araba sürmeler diyorum. Hoşça kalın.